Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçe konuşarak video yapmak istedim. Daha önce hiç yapmadım çünkü korktum. Neden korktum ben? Düşündüm ki belki bana bir insan böyle yazacak ya da diyecek, böyle konuşarak nasıl Türkçe öğretiyorsun? Yazıklar olsun <laughs> sana diye. Bana kimse böyle bir şey söyleyecek mi diye korktum. Hala korkuyorum. Ama hayat işte, bazen o kadar şey kafamıza takıyoruz ki bir nefes kadar varız. Bu yüzden dedim ki tamam, İngilizce video yaptım. Yani İngilizce konuşarak yaptım. Rusça konuşarak çoğu videolar benim sayfamda. Dedim ki tamam, Türkçe konuşarak da yapacağım. Hem de bugün yeni arkadaşımla tanışacağım. Yani tanışacağım demem, yani görüşeceğiz biz. Ve o da dedi ki bana, ben de Türkçe öğretiyorum. Haydi arkadaş olalım. Dedim ki tamam, tabii ki olalım. <laughs> Bu yüzden düşündüm, evet zaman geldi. Türkçe konuşarak video yapacağım diye. İlk defa böyle makyaj yaparak video çekiyorum. O da ilk defa yapıyorum. Yani çünkü daha önce şu anda da düşündüm, çok özel bir şey makyaj yaparak video, yani benim için çok güzel. Nasıl yapıyorum ben bunu falan filan. Ama yapıyorum işte. Benim a, ana dilim Rusça değil. Yani Rusça dokuzda a, dokuzdan beri, evet dokuzdan beri çocukluktan yani konuşuyorum. Ya da çocukken, yok, çocukluktan konuşuyorum. Aa, ve şu an en iyisi Rusça biliyorum. Maalesef. Maalesef böyle. Aa, ama benim ana dilim bu İngilizce. Hatırlıyorum. Ben Türkiye'deyken orada göç idaresinde çocuk bana sordu ki böyle, siz orada Türkçe mi konuşuyorsunuz diye, yani benim cumhuriyetimde. Dedim ki hayır, ben üniversitede öğrendim. Hem de benim yani benim ana dilim ve Türkçe hiç benzemiyor. Aa, tabii ki benzeyen bir kelimeleri var ama genelde hiç benzemiyor. Sonra hayır deyince diyor ki, yani sordu bana, Arapça mı konuşuyorsunuz <laughs> diye orada. Aa, benim için komik geldi o zaman da. Tabii ki normal, insan bilmiyor. Aa, biz Arapça okulda yani öğreniyoruz. Arapça demem, yani din dersleri var. Ee, mesela orada nasıl, yani Müslüman nasıl olmalı, namaz nasıl kılmalı, böyle bir şey öğreniyoruz okulda. Dün doktora gittim.
Çünkü kulaklarımda bir gürültü vardı. Çok iğrenç bir şey. Yani akşamdan sabaha kadar. Tabii ki ben uyudum falan filan ama yine de küçük bir şey. <laughs> Bilmiyorum doğru mu söyledim ben. Ve doktor dedi ki yani oluyor bazen. Çünkü hiçbir problemi yok, patoloji yok, hasta değilsin. Belki stres yüzünden olabilir diye söyledi. Düşündüm ki stresli olmadığım bir zaman mı var kurban? Ama dün de vardı böyle bir gürültü. Bugün üçüncü gün. Bugün olacak mı bilmiyorum. Ah, umarım hiçbir şey olmayacak. Hem de aslında çok stres yaşamıyorum çünkü böyle genellikle rahat bir insanım. Böyle düşünüyorum. Olursa seviniriz, olmazsa çay içeriz diye böyle genelde <laughs> düşünüyorum. Bir sorun var. Böyle sonra bu videoyu izleyeceğim yani. Ve göreceğim ki, duyacağım nerede hata yaptım, <laughs> nasıl bir hata yaptım ve bilmiyorum paylaşacağım mı ben, paylaşmayacağım mı? Eğer siz bu videoyu izliyorsunuz, demek ki bir yerde cesaret buldum. <laughs> Çünkü şu an böyle hissetmiyorum yani. Düşünüyorum ki herhalde paylaşmayacağım, her şeyi sileceğim diye. Bakarız. Nihayet konuş, нет, kavuştuk.
Kavuştuk или görüştük, что-то.
Kavuştuk, да, вот все. Да. А, görüştük, ладно, скажу. Nihayet görüştük. Merhaba. <laughs>
Merhabalar arkadaşlar.
Anlatabilir misin? Yani nerelisin sen? Neden? Yani nereden Türkçe biliyorsun falan filan.
Nereliyim ben? Ben e, Kafkaslıyım. E, aslında kendim de Türk'üm. Karaçay Türk'ü. E, Türkçeyi nereden biliyorum? Türkçeyi kendim öğrendim. E, başlangıcım olarak Türk dizileri söyleyebilirim. Çünkü e, onları izleyerek anlamıştım. Hmm, benim ana dilim.
Tamam tamam. Yani soracaktım senin en sevdiğin dizi hangisi diye.
En sevdiğim dizi, o çok zor, <laughs> çok düşüneceğim bunu.
Başla.
<laughs> Aa, ana dilim benzediğini e, Türkçe anlamıştım. O yüzden başladım aslında. Ama yani herkes e, sana sanıyor ki m, Türkçe öğrenenler dizileri severek öğreniyor.
Ben aslında dile ilgim olduğu için başlamıştım. O yüzden e, buralara <laughs> geldim diyebilirim. <laughs>
Yani hem de sen öğretmensin değil mi?
Evet, öğretmen.
Türkiye'ye hiç gittin mi?
E, maalesef daha gitmedim ama üç, üç kez falan gitmek üzereydim. Bir şeyler oluyordu. En son e, Türkiye yerine Çin'e gittim. Çin'de buldum kendimi. E, olmadı ama olacak inşallah.
İnşallah. Kısmet değilmiş.
Ya kısmetimiz ya kavuşmadım daha.
Yani değildi. Aa, Armida, biz nasıl tanıştık? Anlatabilir misin?
Oh, çok enteresan olmuştu. Aa, Saniyat e, ikimizin de arkadaşı sayılır. E, şey, podcast yapmak istemişti. Kafkas e, milletlerin dillerinde konuşturmak bizi e, ve bakmak yani hangi kelimeler e, birdir bizim dillerde.
Da, benziyor, benzemiyor mu?
Evet, benziyor mu, benzemiyor mu? E, oraya gittik. Orada öğrendim ki e, Madina da Türkçe biliyor, Türkçe öğretmenidir. E, Moskova'da Türkçe bilen insanlar var da yani böyle konuşmak istediğin e, herkes olmuyor. Ama Türkçe konuşmak ihtiyacım var yani. Gerçekten çok istiyorum, çok seviyorum. Kendimi hayatta hissettiren bir şey benim için. O yüzden şey dedim, arkadaş olalım dedim. Gel çay içelim <laughs> dedim. Geldim, içiyoruz işte.
Evet, aslında ben hot chocolate ya da hot, option, option. Ben aslında hot chocolate aldım. Sen ne aldın ki?
Ben çay aldım ya. Türk'üm yani. Ama kahve içecektim. Ee, sonra hava pek soğukmuş. Bir de burada kahve iyi, iyi olmaz diye düşündüm. O yüzden çay.
Evet, hem de bugün hava aslında çok iyi. Nadiren böyle oluyor. Yani çoğu zaman da çok soğuk, hiç güneşi yok. Hem de şu anda yok ama biraz böyle çıkıyor gibi. Değil mi?
Evet.
Çıkıyor biraz.
Geliyor. Galiba geliyor. <laughs> Gelecek.
Aa, bu yüzden bugün çıkmamak çok kötü bir şeydi.
Evet. Ee, şey çok yoğun bir haftam oldu. Ee, şu anda bayağı yoğunum yani. Ee, ama çok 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 Türkçe konuşmak istedim ve bir, biraz hava almak gerekiyordu. O yüzden buradayız. Şey, dizilerden hangisi en sevdiğin senin? Ben de düşüneceğim bunu.
Aa, benim ilk dizi böyle nasıl diyeceğim ben?
Çilek kokusu değil mi ya?
Hayır, çok klasik bir şey hiç sevmiyorum. Yani Ya seviyorum da hem de izledim ama çok klasik yani böyle bir şey ya da Sen Çal Kapımı çok klasik bir şey.
Çok klasik, evet.
O kadar klasik şey sevmiyorum. Um,
Ee, Çilek Kokusu o zamanlara göre bayağı iyiydi ya. Sen Çal Kapımı biraz şey oldu. Ben izlemedim çünkü istemedim.
aa, sen izlemiyorsun.
Ee, çok dizi var öyle. Daha iyisi var. Yani rom-com olanlardan. Ee, Türkçe rom-com diye bir, bir kelime var mı, var mı acaba?
Aslında ben Rusça da bilmiyorum. Kom derken yani aa, aa, ne?
Ee, Романтическая комедия, romantik komedi. Evet.
<laughs>
E, en sevdiğim dizi Söz olabilir. Şey, e, Tolga Sarıtaş e, oynayan dizi. Niçin desen beni en çok etkileyen o oldu aslında. Çünkü çok e, vatan seven, çok Türk Türkiye için böyle canlarını verecek bir şekilde hareket ediyorlardı. Çok etkiledi. Ben de e, düşünmeye başladım. Yani benim vatanım için kimse böyle bir şey yapabilir mi acaba? Aa, sonra düşündüm ki ben olmam lazım galiba o adam, o insan.
Evet.
O yüzden
Aslında kabul ediyorum. Türkler çok iyi böyle bir dizi yani yapıyor. Ben de en son zamanda böyle bir Vatanım Sensin diye duydum seni.
evet, duydum.
İzledim mi?
İzlemedim ama duymuştum.
O da çok iyi, çok yani vatan hakkında çok şey yapıyorlar orada insanlar ve düşün, yani ben bile ağladım. Düşündüm ki yani o ben de böyle olmak istiyorum. Ben de böyle düşünmek istiyorum vatanın hakkında yani her şey verecek böyle insan olmak istiyorum.
Evet. Şu anda Taşacak Bu Deniz izliyorum. Ee, eminim ki herkes izlemese bile duymuştu. Çok iyi bir şey. Çok çok iyi bir iş çıkarmışlar gerçekten.
Evet, biz yemek yedik şu an. Aa, eve gidiyoruz değil mi?
Evet, eve gidiyoruz. Çok iyi hissediyoruz. Bu arada yemek çok güzeldi.
<laughs> Evet, çok lezzetliydi. Aa, hem de burası nasıl diyeceğim ben? Aa, alışveriş.
A V M.
Aa, tamam.
Evet, A V M'deyiz.
Aa,
Ve çok güzel Dağıstan yemeklerden tattık.
evet, aslında çok kalabalık bugün. Ben böyle bir şey sevmiyorum ama yemek çok güzel olduğu için yani hiç fark etmedim çok kalabalık olduğunu.
Evet. Çok yorulmuştuk. Biraz kendimize geldik diyelim.
Evet. Yeni gün başladı. Şu an anneme gidiyorum.
Merhaba. Ya nefes kesildi. Çok geç kalıyorum ben. Bugün dişçiye gitmek lazım. Aa, ve çok hızlı bir şekilde evden çıktım. <laughs> Sonra fark ettim ben eteğimi ters giydim. Çok utanç bir şey ama yapacak bir şey yok. Aslında bugün annem de gelecekti benimle. Sonra dedim ki annem kalk gitmeliyiz. <laughs> Dedi ki ya ben bugün gelmek istemiyorum sonra. Ya ben isteyerek mi oraya gidiyorum? Ve hem de dişçiye gitmek hiç sevmiyorum ben. Gitmeyi yani. Çünkü dünya para veriyorsun. Her yıl böyle bir şey. Yani hiç bitmiyor. Bir yıl bir şey başka, yani gelecek yılda başka bir şey, bir sorun olacak. Sonra benim doktorum, yani ben dünya para veriyorum. O dünya turuna çıkıyor. <laughs> Adalet nerede? Hava çok soğuklandı. Baya yani kışın gibi. Günaydın. Dın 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 dın. Çok uzun zaman geçti. Videonun sonunu çekmek istedim. Umarım anlamışsınız, beğenmişsiniz. Gelecek bir videoda inşallah görüşürüz. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Seviyorum sizi.